Deneme olacak. Bakın, öncelikle ne yapıyorduk? Şu WAMP server'ı çalıştırıyorduk. WAMP server'ı şuradan tıklayıp çalıştırabilirsiniz. Şurada WAMP server'ı görecektik. Burada WAMP server sarı veya beyaz olacaktı. Farenin sol tuşuna basıp phpMyAdmin diyecektik. phpMyAdmin sayfası açılacaktı. Daha sonra veri tabanımıza bir isim verecektik. Bu vereceğimiz isim mesela ders olsun veya dersler olsun. Tamam. Dersler oldu. Ondan sonra kızlar, veri tabanını oluştur diyorduk. Sonra dersler veri tabanının altında derslerimiz diye bir tablo olsun. Bu derslerimiz tablosunda da 3 tane alan olsun. İşte ID'si, dersin adı, dersin hocası gibi. Bakın kızlar, bunu oluşturdum. Şu anda tablom oluştu. Burada tablomda ilk başta ID dediğim bir alan olsun. Hani sizde nasıl TC oluyor, sizde nasıl okul numarası oluyor ya. Şimdi derslerde TC okul numarası olmaz. Onun yerine ID dedim. ID'nin türünü integer yaptım. Integer olduğu için uzunluk değeri girmeme gerek yok. Ondan sonra şurada mesela boş geçilsin mi geçilmesin mi? Şurada auto increment falan var. Bu otomatik artsın demek. Eğer kendiniz her seferinde tek tek sayı vermek istemiyorsanız bunu işaretlersiniz. Ondan sonra geçtik buraya. Dersin alt tire adı diyorum kızlar. Dersin adı. Adi. Tamam mı? Bakın unutmayın. Dersin adı. Ne olacak? Türü varchar. Uzunluğu da 20 olsun. Ondan sonra diğer özellikler aynı. Burada da dersin alt tire hocası. Burada ne yapmıyoruz? Türkçe karakter kullanmıyoruz. Küçük ı, ş, ç, yumuşak g, ö, ü gibi Türkçe karakterleri kesinlikle kullanmıyoruz kızlar. Şuradaki genişlik değerlerini de girdim. Birincisinde şurada primary'yi girmeyi unutmuyorum. Şurada isterseniz dil seçeneğini UTF-8 Turkish G yaparsanız tek seferde hepsini Türkçe yapar. Daha sonra kaydet dediğimde bakın şurada yeşil, Olumlu bir şekilde oluştuğunu gösteren tik işaretim şurada. Eğer varsa herhangi bir hata bu aşamadayken bunu şuradaki kaleme tıklayarak, yani değiştir diyerek ne yapabilirim? Değiştirebilirim. Eğer fazlalık varsa, yanlış eklediğim bir şey varsa şuradaki çarpıya basıp bu aşamadayken kaldırabilirim. Şimdi kızlar bunu bu şekilde yaptım. Bunu bu şekilde yaptım. Yaptıktan sonra bakın şurada ekleye geldim. Bunun içerisine mesela birinci dersimiz ne olsun? Web. Web tasarımı. İşte dersin hocası da İbrahim Hoca dedim. Ondan sonra ikinci dersimiz mesela felsefe. Çok seviyorsunuz Adem hocanızı. Alın size Adem Hoca dedim. Ondan sonra şurada git'e bastım. Bakın ikisini ekledi. Şurada derslerimize tıkladığımda da bakın İbrahim Hoca ve Adem Hoca'nın eklenmiş olduğunu da gördüm. Şimdi buradaki veri tabanındaki işlemim bitti. Bu sefer ne yapıyorum? Gelip Dreamweaver açıyorum. Dreamweaver programını açıp veri tabanını web sayfasına bağlayacağım kızlar. Bakın veri tabanını web sayfasına bağlayacağım. Önce veri tabanı oluşturulur. Daha sonra web sayfası oluşturulur. Fakat web sayfası oluştururken siteyi tanımlamamız lazım kızlar. İlk başta yapmamız gereken site tanımı. Şuradan siteye tıklıyorum ve yeni site diyorum. Yeni site dedikten sonra kızlar, bakın yeni site dedikten sonra şuraya veri tabanına ne isim verdiysem, veri tabanımızın adı neydi? Derslerdi. Burası da öyle olacak kızlar. Bakın burası da öyle olacak. Geleceğim. Bilgisayardan, yerel disk C'den, WAMP'ın içerisinden, www klasörünün içerisinde dersler diye bir klasör oluşturacağım. Veri tabanının adı neyse bu da o olacak kızlar. Veri tabanının adı neyse buradaki klasörün adı da o olacak. Tablonun adı değil. Veri tabanının adı olacak. Sonra bunu aç diyorum. Tamam mı? Ondan sonra seç diyorum. Şimdi bakın burada sitemizin adı dersler. Şurada da adresi. Şuradaki sunucuları tıklıyorum kızlar. İkinci seçenek olan sunucuları tıklıyorum. Şuraya bastım. Bakın burada yazdığım şeyler önemli. Tamam mı? Burada yanlış yapmamaya dikkat edelim.
Çünkü eğer buradaki seçeneklerle diğerleri birbirini tutmaz ise, tamam mı? Buradaki seçeneklerle diğerleri birbirini tutmaz ise çalışmayacaktır kızlar. Bağlantı gerçekleşmeyecektir. Ona göre dikkatli olalım. Şimdi şurada sunucu adı diyor localhost. Şuradan yerel ağı işaretliyorum. Tamam, bakın sunucu adı localhost. Şuradan yerel ağı işaretledim. Şuradan da dersleri seçtim. Tamam. Bakın buraya kadar var mı herhangi bir sorun? Yok. Şuraya da kızlar localhost, ondan sonra dersler slash'ımı attım şöyle. Bakın localhost dersler. Şuraya bakın localhost yazdım. Yerel ağı seçtim. Şurada klasörü işaretledim. Şurada da adresimi yazdım ve tamam dedim. Şurada test seçeneğini de işaretliyorum. Sonra da kaydet diyorum. Bakın buradaki işlemim bitti. Şimdi siteyi tanımladım. Şimdi açacağım sayfanın artık uzantısı ne olacak? PHP olacak bakın. Bundan sonra şimdiye kadar hep HTML'de açıyorduk. Ama bundan sonra ne olacak? PHP olacak. Şöyle PHP ile sayfamı açtım. Sayfamı hemencecik kaydediyorum. Nereye kaydediyorum? Şu yine dersler klasörünün içerisine. Artık masa üstünde şu web klasörü falan var ya, onun içine kaydetmiyorum. Artık her şeyi C'de, WAMP'ın içerisinde, www klasörünün içerisinde veri tabanının olduğu yere kaydediyorum. Ana sayfa dedim. Tamam mı? Ana sayfa dedim ve kaydet dedim kızlar. Bakın ana sayfa dedim, kaydet dedim. Daha sonra kızlar bakın şurada data mesela normalde hep bunda ortak işaretlidir. Burada data yazılı olan yere tıklıyorum. Şimdi kızlar data yazılı olan yere tıkladığım zaman veri tabanıyla web sayfasını bağlayacağım bağlantıyı oluşturmam lazım. Bunun için bakın şuradaki sarı bidonlar var ya, sarı bidonlara tıkladım. Şuradan MySQL bağlantısı dedim. He. Şurada bağlantıya bir isim vermemi istiyor.
Bağlantım dedim. MySQL sunucusu diyor. Localhost dedim. Kullanıcı adı diyor. Root dedim. Şifrem yok. Tamam mı? Bakın şuralar küçük harflerle yazdım. Harflere dikkat edin. Şurada veri tabanını seç diyorum kızlar. Bakın seç dediğim zaman şurada az önce oluşturmuş olduğum veri tabanının isimlerini görüyorum. Mesela dün Yunus'u ticareti oluşturduk. Bugün dersleri. Demek ki doğru yolda ilerliyorum. Şu anda yapacağım sayfada ne var? Dersler var. Şunu test et diyorum. Bakın şurada çalıştığını, başarılı bir şekilde çalıştığını görmem lazım. Sonra da tamam diyorum. Bakın artık şu sarı bidonum oluştu. Şimdi kızlar geldim. Şu sayfa çalışıyor mu çalışmıyor mu? Şöyle şu kayıt ekleme formu sihirbazı var. Şuradaki siyah üçgene basınca çıkıyor. Kayıt ekleme formu sihirbazına bastım. Bakın burada bağlantım göründü. Derslerimiz göründü. Ekleme işleminden sonra nereye gitsin? Tekrar ana sayfaya gitsin. Sonra da şuna tamam dedim. Şimdi sayfamı kaydediyorum. Bakın sayfamı kaydediyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Mesela 1, 2'yi ekledik. Üçüncü sevdiğiniz hocanız kim? Söyleyin bakayım. Çabuk söyleyin. He?
İbrahim
Onu he, coğrafya. Coğrafya. Özkan Hoca. Kayıt ekle dedim. Bakın eklemiş mi eklememiş mi? Şuraya gelip sayfayı yeniliyorum. Şuradan dersleri seçtim. Şuradan da derslerimizi bakın kızlar Özkan Hoca'yı ekledi. Demek ki başarılı bir şekilde işlemimi gerçekleştirmiş oldum.
Hocam çok karışık.
Çok karışık değil. Çok kolay aslında.